hayallerinin peşinde, yalnız bir dahi, insanlık tarihini değiştiren mucit, ancak kendi zamanında anlaşılamamış bir vizyoner. Bu, bilimin sınırlarını zorlayan Nikola Tesla'nın sıra dışı ve trajik hikayesi. birinci. Çocukluk ve gençlik yılları, ilhamın kökleri. Doğum ve ilk yıllar. Nikola Tesla, on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda, Hırvatistan'ın Smiljan köyünde, Sırp bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Milutin Tesla bir Ortodoks papazdı. Annesi Diuka Mandic ise dönemin eğitim almamış kadınlarının aksine son derece zeki bir mucitti. Annesi, kendi elleriyle yaptığı icatlarla Nikola'ya erken yaşlardan itibaren ilham verdi. Tesla'nın çocukluğu doğa ve bilimle iç içe geçti. İlk gençlik yıllarında, insanlara yardım edecek makineler yapmayı hayal ediyordu. Ancak hayatı boyunca sürecek olan hastalıklı bir hayal gücü de bu dönemde ortaya çıktı. Tesla, herhangi bir nesneyi ya da makineyi zihninde detaylı bir şekilde görselleştirebiliyor ve bu yüzden çizim yapmaya ihtiyaç duymuyordu. Eğitim ve elektriğe ilk adımlar. Tesla, mühendislik eğitimine Avusturya'nın Graz Teknik Üniversitesi'nde başladı. Burada alternatif akımın, A C, ilk temellerini anlamaya yönelik çalışmalara başladı. Ancak öğrenme tutkusu o kadar yoğundu ki, gece gündüz çalışıyor, bazen günlerce uyumuyordu. Bu disiplinli ama tehlikeli yaşam tarzı, üniversite eğitimini yarıda bırakmasına neden oldu. İkinci, buluşlarla dolu bir hayat, alternatif akım ve daha fazlası. Edison'la ilk karşılaşma. Tesla, bin sekiz yüz seksen dört yılında Amerika'ya göç etti. Cebinde sadece birkaç kuruş ve bir tavsiye mektubuyla Thomas Edison'un kapısını çaldı. Edison, Tesla'nın zekasını fark etti ve ona kendi D C, doğru akım, sistemini geliştirme görevini verdi. Tesla, Edison için çalışırken bir yıl içinde birçok başarıya imza attı. Ancak Edison'un vaat ettiği ödülleri ödememesi ve fikirlerine saygı göstermemesi, Tesla'nın ondan ayrılmasına neden oldu. Alternatif akımın doğuşu. Tesla, Edison'dan ayrıldıktan sonra kendi başına çalışmaya başladı. bin sekiz yüz seksen yedide alternatif akım sistemine dair patentlerini aldı. Alternatif akım, doğru akımdan daha verimliydi ve uzak mesafelerde enerji taşınmasını sağlıyordu. Ancak bu durum, Edison'un çıkarlarına ters düşüyordu. İkili arasında, tarihe, Akımlar Savaşı olarak geçen büyük bir rekabet başladı. Edison, Tesla'yı itibarsızlaştırmak için alternatif akımın tehlikeli olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Ama Tesla, George Westinghouse'un desteğiyle alternatif akımı yaygınlaştırmayı başardı. Niagara Şelalesi ve dünya tarihindeki ilk büyük başarı. bin sekiz yüz doksan beş yılında Tesla, Niagara Şelalesi'nde dünyanın ilk büyük hidroelektrik santralini kurdu. Bu proje, elektrik enerjisinin geleceğini değiştirdi ve Tesla'yı dünya çapında ünlü yaptı.
Artık insanlar onun zekasına hayranlık duyuyordu. Ancak Tesla'nın gözleri daha büyük hayallere çevrilmişti. Üçüncü, olağanüstü hayalleri, bilimin sınırlarını zorlamak. Kablosuz elektrik ve Wardenclyffe Kulesi. Tesla, elektriği kablosuz olarak iletebileceğine inanıyordu. Bu vizyon, bin dokuz yüz bir yılında Wardenclyffe Kulesi projesine yol açtı. Tesla, bu kule ile tüm dünyaya bedava enerji sunmayı planlıyordu. Ancak bu proje, finansal destek bulmakta zorlandı. Tesla'nın en büyük destekçilerinden J P Morgan, bu projeyi karlı bulmadı ve fon sağlamayı durdurdu. Radyonun icadı ve Marconi sorunu. Tesla, radyo dalgalarını ilk kez bin sekiz yüz doksan üçte açıklamıştı. Ancak bin dokuz yüz birde Guglielmo Marconi, Tesla'nın patentlerinden faydalanarak radyo sinyalini Atlantik üzerinden göndermeyi başardı. Tesla, bunun kendi çalışmasının bir kopyası olduğunu kanıtlamaya çalıştı ama Marconi'nin başarısı Tesla'nınkini gölgede bıraktı. Daha ilginç fikirler. Zihin kontrollü cihazlar. Tesla, bir gün makinelerin insan düşünceleriyle kontrol edilebileceğini öngördü. Bu, günümüz yapay zeka çalışmalarının temelini oluşturdu. Tesla'nın ölüm ışığı. Tesla, lazer ve parçacık ışınları üzerine çalıştı ve bunları, barış için caydırıcı bir güç olarak tanıttı. Dördüncü, yalnızlık ve trajik son. Tesla'nın hayatı ilerledikçe, finansal sıkıntılar ve yanlış anlaşılmalar onu yalnızlaştırdı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda otel odalarında yaşayan Tesla, güvercinlere büyük bir sevgiyle bağlandı. Onları beslerken bir tanesi için, o benim hayatımın aşkıydı, diyecek kadar hassas bir insandı. Ölümü, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte, seksen altı yaşında New York'ta bir otel odasında yalnız başına öldü. Ölümünden sonra, Amerikan hükümeti Tesla'nın tüm belgelerine el koydu. Bazı komplo teorilerine göre, Tesla'nın çalışmaları bugüne kadar gizli tutuluyor. Sonuç, Tesla'nın mirası. Nikola Tesla, insanlığın ilerlemesi için çalışmış ama yaşamı boyunca hak ettiği saygıyı görememiş bir dahidir. Alternatif akım, kablosuz enerji, radyo dalgaları ve modern elektriğin temel taşları onun vizyonuyla atılmıştır. Bugün Tesla'nın adı, hak ettiği övgüyü alıyor. Ancak onun hayalleri hala insanlığın ulaşmak için çabaladığı bir ufuk olarak kalmaya devam ediyor. Bu hikaye, Tesla'nın sadece bir mucit değil, bir hayalperest ve insanlığın ilerlemesi için mücadele eden bir kahraman olduğunu gösteriyor. Öyle bir hikaye ki, onun fikirleri ve eserleri bugün bile geleceğimizi şekillendiriyor. Nikola Tesla ile Thomas Edison arasındaki ilişki, bilim tarihinin en dramatik ve karmaşık hikayelerinden biridir. İşte bu iki dahi arasındaki olayları detaylarıyla anlatan bir kronoloji. birinci. İlk karşılaşma, Amerika'ya geliş. Tesla, bin sekiz yüz seksen dört yılında Amerika'ya ayak bastığında, cebinde yalnızca dört sent, birkaç kıyafet ve Edison için yazılmış bir tavsiye mektubu bulunuyordu.
Bu mektup, Tesla'nın Avrupa'da çalıştığı işverenlerinden biri olan Charles Batchelor tarafından yazılmıştı ve içinde şu cümle yer alıyordu. Büyüktür, tanıdığım iki büyük adam var, biri sizsiniz, diğeri ise bu genç adam. Bu cümle, Edison'un Tesla'yı işe almasını sağladı. Tesla, Edison'un laboratuvarında çalışmaya başladı ve kısa sürede zekasını kanıtladı. Edison, Tesla'dan D C, doğru akım, jeneratörlerini geliştirmesini istedi ve bunu başarması halinde ona elli bin dolar ödül vereceğini söyledi. İkinci, ilk büyük çatışma, elli bin dolarlık ödül. Tesla, Edison'un D C jeneratörlerini yeniden tasarlayarak çok daha verimli hale getirdi. Aylarca süren çalışmaların ardından Edison'un yanına giderek ödülünü talep etti. Ancak Edison'un yanıtı Tesla'yı şoke etti. Büyüktür, Tesla, sen Amerikan mizahını anlamıyorsun. Bu bir şakaydı. Tesla bu yanıt karşısında büyük bir hayal kırıklığına uğradı. Edison'un bu sözleri, aralarındaki ilişkiyi kopma noktasına getirdi. Tesla, Edison'un laboratuvarından ayrıldı ve kendi projelerine odaklanmaya karar verdi. Üçüncü, Akımlar Savaşı, alternatif akım vesaire. Doğru akım. Tesla, Edison'dan ayrıldıktan sonra alternatif akım, A C, üzerine çalışmalarına hız verdi. Edison, kendi D C sistemini savunuyordu ve A C'nin tehlikeli olduğunu iddia ediyordu. Bu durum, tarihe, Akımlar Savaşı olarak geçen büyük bir rekabetin fitilini ateşledi. Edison'un A C'yi kötüleme kampanyası. Edison, alternatif akımın insanları öldürebilecek kadar tehlikeli olduğunu kanıtlamak için vahşi bir kampanya başlattı. Edison, halka açık gösterilerde A C ile hayvanları öldürdü. Bu gösterilerin amacı, alternatif akımın tehlikelerini halka göstermekti. Edison'un çalışanları, alternatif akımla çalışan ilk elektrikli sandalye tasarımını geliştirdi. Bu sandalye, bin sekiz yüz doksanda bir mahkumun infazında kullanıldı ve Edison, A C'nin ölümcül olduğunu kanıtlamak için bu olayı propaganda aracı olarak kullandı. Tesla'nın cevabı. Tesla, Edison'un bu çabalarına karşı sessiz ama etkili bir yöntem seçti. Alternatif akımın güvenliğini kanıtlamak için halk önünde A C ile çalışan cihazları üzerinde denemeler yaptı. Örneğin, A C akımı vücudundan geçirerek zararsız olduğunu gösterdi. Dördüncü, Niagara Şelalesi Zaferi, Edison'a büyük darbe. Edison'un D C sistemleri, uzak mesafelere enerji taşımakta çok verimsizdi. Tesla, bu sorunu çözmek için alternatif akımı savunmaya devam etti. bin sekiz yüz doksan beşte Tesla, Niagara Şelalesi'ne dünyanın ilk büyük hidroelektrik santralini kurdu. Bu santral, alternatif akımı kullanarak elektriği uzun mesafelere taşımayı başardı. Bu başarı, Tesla'nın alternatif akımını Edison'un doğru akımı karşısında galip kıldı. Niagara Şelalesi'nin başarısı, Edison'un elektrik piyasasındaki gücünü ciddi şekilde zayıflattı. Beşinci.
Radyonun icadı, Tesla'nın hakları çalınıyor. Tesla, alternatif akımla uğraşırken bir yandan da kablosuz iletişim teknolojileri üzerinde çalışıyordu. bin sekiz yüz doksan üç yılında Tesla, radyo dalgalarının nasıl kullanılabileceğini detaylı bir şekilde anlattı. Ancak bin dokuz yüz bir yılında Guglielmo Marconi, Tesla'nın patentlerinden faydalanarak radyo sinyallerini Atlantik üzerinden göndermeyi başardı. Marconi'nin başarısı, Edison'un Tesla'ya karşı bir başka zaferi olarak görüldü. Çünkü Marconi, Edison'un da desteklediği bir bilim insanıydı. Tesla, yıllarca mahkemelerde haklarını savunmaya çalıştı ve ölümünden kısa bir süre önce, Amerikan Yüksek Mahkemesi Tesla'yı radyonun gerçek mucidi olarak tanıdı. Ancak bu karar, Tesla'nın itibarını geri kazandırmak için artık çok geçti. altıncı. Farklı kişilikler, rekabetin kaynağı. Tesla ve Edison arasındaki çatışma, sadece bilimsel fikir ayrılıklarıyla değil, aynı zamanda kişilik farklılıklarıyla da ilgilidir. Edison, pratik ve ticari zekaya sahip bir iş adamıydı. Edison, fikirlerin hemen uygulanabilir olmasını ve kar getirmesini isterdi. Tesla, idealist bir vizyonerdi. Tesla, insanlığın faydasına olacak uzun vadeli projelere odaklanıyordu ve ticari kaygıları önemsemiyordu. Bu temel farklar, Tesla ile Edison'un bilimsel yaklaşımlarını tamamen zıt noktalara taşıdı. Sonuç, Edison ve Tesla'nın mirası. Tesla ile Edison arasındaki rekabet, modern dünyanın elektrik altyapısını şekillendiren en önemli olaylardan biri olmuştur. Edison, daha kısa vadeli projelerde başarılı olsa da Tesla'nın vizyonu, elektrik enerjisinin geleceğini değiştirdi. Edison ve Tesla'nın ilişkisi, sadece bilimsel bir rekabet değil, aynı zamanda iki farklı düşünce yapısının çarpışmasıdır. Bugün Tesla'nın alternatif akım sistemleri dünya çapında kullanılıyor. Ancak Edison'un yöntemleri, Tesla'nın dehasını yıllarca gölgede bırakmaya çalıştı. Tesla'nın bu mücadeleden alnının akıyla çıkması, onun adının günümüzde Edison'dan daha çok hatırlanmasını sağlamıştır. Ama bu çetin yol, onun hayatını trajik bir yalnızlığa sürüklemiştir. Tesla'nın laboratuvar yangını, bin sekiz yüz doksan beş. Tesla, New York'ta, South Fifth Avenue ve Houston Street köşesinde bulunan laboratuvarında çalışmalarını sürdürüyordu. Bu laboratuvar, Tesla'nın alternatif akım sistemleri, kablosuz enerji aktarımı ve diğer yenilikçi projeleri üzerinde çalıştığı bir merkezdi. Ancak on üç Mart bin sekiz yüz doksan beş sabahında büyük bir trajedi yaşandı. Laboratuvar, bir yangın sonucu tamamen yok oldu. Yangının sebebi, yangının sebebi tam olarak bilinmemekle birlikte, bir elektrik arızası veya dışarıdan gelen bir kazanın buna yol açmış olabileceği düşünülüyor.
Yangın kısa sürede tüm binayı sardı ve Tesla'nın yıllarca süren çalışmalarını yok etti. Kayıplar. Yangında, Tesla'nın yıllar boyunca biriktirdiği notlar, patent belgeleri, prototipler ve deney ekipmanları kül oldu. Özellikle kablosuz enerji aktarımı üzerinde yaptığı çalışmaların pek çoğu bu yangında kayboldu. Tesla, bu olayla ilgili olarak şöyle demiştir. Büyüktür, hayatımın tüm çalışmaları ve başarıları bu yangında yok oldu. Ancak bu sadece bir başlangıçtır. Her şeye yeniden başlayacağım. Maddi ve manevi çöküş. Yangın, Tesla'yı maddi anlamda zora soktu. Yeni bir laboratuvar kurmak ve kaybolan çalışmalarını yeniden inşa etmek için büyük bir finansmana ihtiyaç duyuyordu. Aynı zamanda manevi olarak da derin bir hayal kırıklığı yaşadı. Ancak Tesla, asla pes etmedi ve kısa süre içinde yeniden çalışmalara başladı. Yangından sonra Tesla'nın yeniden doğuşu. Yangından sonra Tesla, kendine destek bulabilmek için dönemin önde gelen iş insanlarıyla görüşmeye başladı. Bunların arasında George Westinghouse da vardı. Westinghouse'un desteğiyle Tesla, New York'ta yeni bir laboratuvar kurarak projelerine devam etti. Bu yangın, Tesla'nın hayatındaki en büyük darbelerden biri olsa da, onun azmini kıramadı. Tesla, bu olaydan sonra bile daha büyük projeler üzerinde çalışmaya devam etti ve tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Yangın, Tesla'nın dahiliğinin ve kararlılığının bir sınavıydı. Bu trajik olaydan sonra Tesla, bilime olan tutkusunu hiçbir zaman kaybetmedi ve insanlık için çalışmaya devam etti.